Hayatta kabullenemediğim şeylerin başında insanın anasına sevgisizliği gelir oğlum. Annesine sevgi duymayanından var ya kimseye hayır gelmez. Eğer sen annene sevgi duymuyorsan, anneni üzmekten çekinmiyorsan, annene saygısızlık yapmaktan çekinmiyorsan sana hiç kimsenden hiç kimseye fayda olmaz. Neden bunları söylüyorum? Çünkü ya geç bunu kardeşim ya. Geç bunu kardeşim. Niye siz ananızı buralara getiriyorsunuz?
Ceylan'ı arayıp sorabilirsiniz.
Sen nasıl annene haber vermezsin ya?
Hayır, hayır e, Müge Hanım.
otuz bir yaşında adam.
Ceylan'ı arayıp
O senin annen, ötekisi sevgilin. Bin tane sevgili gelir, bin tane sevgili gider. Anne dediğim bir tane. Bak ben bunu bir kadın olarak söylüyorum. Benim beraber olduğum kişinin en değerlisi annesidir. İkimizi farklı sever, orası ayrı. Ama kıymetli olan annesidir. Ben evin kızıyım.